YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Son birkaç yıldır batarya teknolojisinde önemli değişiklikler oldu. Bu nedenle de kabul görmüş bilgilerin bir kısmı geçerliliğini kaybetti ve bir nevi şehir efsanesine dönüştü. Bu videoda telefon pilleriyle ilgili yanlış inanışları derledik. İlk yanlış inanışla başlayalım. Telefon pillerini tamamen bittikten sonra şarj etmek gerekir. Bu artık geçerli değil. Eski telefon bataryaları şimdikiler kadar akıllı değildi. Ne kadarının dolu, ne kadarının boş olduğunu bilemiyordu. Bugün kullanılan lityum iyon pillerin ise böyle bir problemi yok. Şarja taktığınız esnada ne kadarı boşsa o kadarını dolduruyor. Özetle telefonunuzu dilediğiniz zaman şarja takabilirsiniz. Öte yandan pil firmaları üç ayda bir bataryayı tamamen boşalttıktan sonra şarj etmenizi öneriyor. Bu işlemi haftalardır açık olan bir bilgisayarı yeniden başlatmak gibi düşünebilirsiniz. Böylece batarya kendini toparlıyor. İkinci yaygın inanışa geldik. Telefonunuzu uzun süre şarjda tutmak piline zarar verir. Bu da artık geçmişte kaldı. Eski nesil bataryalarda pili uzun süre şarjda tutmak ısınmasına neden oluyordu. Bu da uzun dönemde pilin verimliliğini bozuyordu. Yeni pillerde ise böyle bir sorun yok. Gece yatarken telefonunuzu gönül rahatlığıyla şarja takabilirsiniz. Pil dolduktan sonra kendini kapattığı için şarjda durması hiçbir sorun yaratmıyor. Lafı açılmışken şunu da söyleyelim. Dizüstü bilgisayarların sürekli şarjda takılı durması ise önerilmiyor. Uzmanlara göre ideal olan pil yüzde kırka düştüğünde şarja takmak, yüzde seksen olduğunda ise şarjdan almak. Bunu takip etmek elbette çok zor ama laptoplar için öneriler bu şekilde. Sıra üçüncü yaygın inanışta. Telefonunuzda açık olan uygulamaları kapatmak şarjının daha uzun süre dayanmasını sağlar. Yahut şöyle de diyebiliriz. Telefonunuzda uygulamaların açık olması pilin çabuk bitmesine neden olur. Bu da bir diğer yanlış bilgi. Evet, bilgisayarlar söz konusu olduğunda bu geçerli. Ama akıllı telefonlar her ne kadar küçük birer bilgisayar olsa da çalışma prensipleri bilgisayarlar gibi değil. Bir uygulama kullanılmadığında bir nevi donduğu için pil ömrüne olumsuz bir etkisi olmuyor. Fakat bazı istisnalar var. Mesela mesajlaşma programları kullanılmadığı zamanlarda da arka planda aktif olduğu için pilinizin daha çabuk bitmesine neden olabilir. Ayarlardan arka plan aktivite ayarlarını kısıtlayarak bu tip uygulamaları kontrol altına alabilirsiniz. Dördüncü yaygın inanıştayız. Telefonunuzu orijinal aksesuarlarıyla şarj etmeniz gerekir. Bu bilgi mobil cihazların kullanma kılavuzunda yer alıyor fakat diğerleri gibi bunun da geçerli olduğunu söylemek zor. Günümüzde telefonlarda çoğunlukla U S B tabanlı şarj aksesuarları kullanılıyor ve bunlar da belirli standartlara uygun şekilde üretiliyor. Yani kullandığınız şarj aleti ister orijinal ister herhangi bir marka olsun telefonunuzu aynı sürede ve sorunsuz şarj eder. Sıra beşinci ve son yanlış inanışta. Wi-Fi ve Bluetooth pil düşmanıdır. Bu nedenle kullanmıyorsanız mutlaka kapalı tutun. Bu bilgi de artık geçerliliğini yitirdi. Bunlar arka planda aktif olan uygulamalar olduğu için elbette pil harcarlar. Ancak bu miktar abartılacak kadar önemli değildir. Pilinizi yeni şarj ettiğinizi düşünün. Ardından da Bluetooth'u, Wi-Fi'yi kapattınız. Bunu yapmak toplamda sadece yarım saat ek pil ömrü sağlar. Wi-Fi ve Bluetooth geçmişte gerçekten de bataryanın çabuk bitmesinde önemli rol oynardı. Ama artık durum böyle değil.
Sıra video önerisinde. Mediacraft ekibi oyun delisinde çakma Flappy Bird oynadı. Bu sinir bozucu videoyu izlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.